Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş Şazibey Balık Pazarı esnafları, yağmura karşı dayanıksız olan pazar çatısının kış gelmeden bir an önce tamir edilmesini yetkililerden talep ediyor. Yağmurlu günlerde insanların üzerine su aktığını ve bu yüzden müşterilerin pazar içerisinde rahatça gezemediğini söyleyen pazar esnafları, kira ve vergi verdikleri Büyükşehir Belediyesi'nin duruma acilen el atmasını istiyor.
Şöyle bir durum var. Şimdi çatılarımız yapıldığına dair bilgi verildi ama hiç yapılmayla hiçbir alakası olmayan bir şekilde yapıldı. Çatılarımız hala akmaya devam ediyor. Hiçbir tadilat da yapılmadı. Şu anda kış aylarına giriyoruz. Yağmurlar gelecek ve müşterilerimiz ailesiyle içeride gezemiyor. Su akıntılarından, su damlalarından, çatıdan. Daha başka bir sorunu düzen yok. Bekçimiz yok. Yani sorunumuz çok. İlgilenen yok. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin burada bir tane zabıta memuru bekçilik yapabilir. Yani buralara sahip çıkılmasını istiyoruz. Yani burada herkes kira veriyor, su veriyor, elektrik veriyor, vergi veriyor, icar veriyor, her şey veriyor burada yani. Buranın sahibi yok yani.
Şöyle söyleyeyim şimdi, biz yaklaşık 9 senedir burada esnaflık yapıyoruz. Ama bir türlü ilettik. Bütün belediye çalışanlarına geldiler burada. Seçim zamanı hepsi geliyor. Derdimizi iletiyoruz, çatımız akıyor. Kışın burada balıkların üstüne hep şeyler oluyor. Müşteri geçemiyor sudan. Hep dilettik bunları. Olacak, olacak, olacak deyip kaç senedir geçiştiriyorlar. Hep böyle sorunlarla devam ediyoruz. Zaten gördüğünüz gibi kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Bez örtüyoruz. Burada daha çok bezlerimiz vardı, artık kirlilikten dolayı kestik attık. Yani sıkıntımız var çatıdan dolayı.
Manşet. Gerçek çok net.